Harika.
Başkanım, soruların en önemlisiyle başlamak istiyorum. Ben deprem mevzusu.
Tamam. Tamam.
Yani binlerce böyle soru var. İnsanlar çünkü canlarından korkuyorlar da olarak ben de İstanbul'da yaşayan biri olarak geçen çünkü bir uyarıldık biliyorsunuz. Küçük bir deprem oldu. Deprem mevzusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi neler yapıyor? Ne yapıyor?
Ya deprem konusu açıldığında ben hani bugün örneğin işte 250 dairelik bir kentsel dönüşüm projesinin temelini attık. Kaç kişi ilgilendiriyor? En az 1000-1200 kişi ilgilendiriyor Bağcılar'da.
Hı hı.
Devamında birçok yerde hazırlıyoruz. Geçen ay yine bir sosyal konut temeli attık. Ondan önce yine bir kentsel dönüşüm projesi temelini attık. Her ay 2-3 temel ama yani mevzu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ne yaptığı değil. Mevzu aslında topyekün biz ne yapıyoruz? O bakımdan deprem işi meselesi büyük bir mesele.
Ya mesela biz ne yapıyoruz dediniz, bölüyorum ama hükümet yardım ediyor mu bu konuda?
Şöyle işte ben konu hükümet de değil. Konu hep beraber.
Ya hayır, hep beraber olmamız lazım. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi, halk, hükümet.
Hep beraber. Yani bir dil birliği sağladık orada. Yani Bakan Bey'le yaptığımız konuşmalarla, Şehircilik Bakanı'yla bir dil birliği sağladık. Yani bir asgari müşterekte buluştuk ama tabii mesele daha büyük ve yani bir masada çalışmamız lazım. İnanın bir masada çalışmamız lazım ve bu masanın tarafı sadece biz, Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyesi, bakanlık da değil, vatandaş, parası olan finansörler, yani kim bu? Sektörden insanlar, müteahhit, inşaat malzemesi üretenler hep beraber, para verecek olanlar, yani banka, vatandaş kısmı çok önemli. Vatandaş zamanında demiş ki işte imar artışı olsun, kentsel dönüşüm olsun. Olmaz. Yani şöyle düşünün. Yani şurada yani iki şişe su sığacak yere biz diyoruz ki 5-6 şişe koyalım, kentsel dönüşüm olsun. Olmaz. İstanbul tümden bir bina yığınına döner. O bakımdan bu konu bütüncül çözülmeli. Mutlaka dönüşüm yapılmalı, mutlaka yerinde yapılmalı. Gülüyorsun, Hamidiye reklamı yaptım çaktırmadan ama <laughs> yani ama tümden dönüşmeli bu kent.
Dönüşümler <laughs>
İnsanlar şöyle biz hızlandırıyoruz.
Dönüşümler nasıl gidiyor başkanım?
Çok örnek işler yaptık. Mesela bugünkü Bağcılar işi de örnek bir iş. Yani bir dönüşmesi gereken bir siteyi neredeyse %100'e yakın anlaştık. Çok özel bir sistem kurduk. Şimdi bunu tümden İstanbul'a yaymak istiyoruz. Mesela bir binada mı oturuyorsun? Senin bize bir direkt başvurmanı sağlayacağız. Direkt harekete geçeceğiz. Sisteme dahil olacağız. Diyoruz ki illa binayı biz yapmak zorunda değiliz. Müşavirliğinizi yapalım, uzlaşmanızı sağlayalım, müteahhitle vatandaş arasında olalım, teminat olalım ya da direkt bize verin biz yapalım. Yani böyle 6-7 alternatifli. Amacımız şu, İstanbul'un en güvenilir kurumu olan Kiptaş'la İstanbul'un yüreğine su serpecek bir biçimde binasını sağlamlaştırmak. Yani ben İstanbul'da diliyor ve istiyorum ki yüzlerce şantiyesi olsun Kiptaş'ın. Yüzlercesine, binlercesine de destek olsun. Yani birikimiyle, deneyimiyle, finansıyla ya da başka usullerle. Şu an o adımda yürüyoruz. Çok hızlı yürüyoruz, onu ifade edeyim. Ama dediğim gibi biz bir deprem konseyi önerdik. Yani 6-7 tane kurumu bir araya getiren. Ne yazık ki o kabul görmedi. Yani aslında ben çok değerli bir öneri sunduğumuzu düşünüyorum. Çok hızlı hareket etmek ve bir arada hareket etmek adına. Bazen öyle konular var ki. Mesela Bağcılar'daki mesele çok ayarında gitti. Çok hızlı gitti. Jet hızıyla gitti. Kaç ay sürdü biliyor musunuz? 10 ay. Yani 10 ayda kararlı bir site 10 ay.
Müthiş.
Ya 10 ayda gitti. Bu çok hızlı. Ama işte hızlı değil, çok yavaş aslında. Yani biz isteriz ki birkaç ayda insanlarla ikna olalım, onları başka evlere taşıyalım, hızlıca binalarına başlayalım. Bir senede, 1,5 senede o binalar bitsin, insanlar huzurlu yuvalarına girsinler. Ya bugün kadınların bakışlarını görecektiniz yani annelerin, yani o beyefendilerin, ya öyle heyecanlar ki yani çürük binalardan çıktık, mutluyuz. İki, ya bu ev ne zaman bitecek? Eminim ki <laughs> akşamdan sabaha şunun hayalini kuracaklar. Yarın biter mi? Öbür gün biter mi? Hani böyle bakacaklar olaya. Ama ya bu konuda inanın İstanbul'un her kapısını çalacak bir sistem kuruyoruz. Bir hafta içinde de bunu tanıtacağız kamuoyuna.
İnşallah. Peki şöyle bir şey söyleyeceğim başkanım. Yani evet deprem çok büyük bir problem. Şunlar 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 yapılmalı diyoruz ama siz bunu yaptınız mı? Mesela 2 senedir baştasınız. 2 sene önceye döndüğümüzde bir de şu anki İstanbul'a baktığımızda deprem hazırlığı konusunda yol kat ettik mi?
Şimdi binaların dönüşümünden bahsediyorsanız biz gereğini yaptık, yapıyoruz.
Genel olarak bina dönüşümü, toplanma noktaları, hazırlık.
İkincisi bir kere toplanma noktalarını gerçekten ciddi anlamda hem rehabilitasyonunu hem gelişimini sağladık.
Hı hı.
Ama yani şu konuda eksiğimiz var mesela. Yine afeti yönetme konusu Türkiye'de tek elde toplandı. Ben bunu doğru buluyorum, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani AFAD denen kurum Türkiye'nin neresinde olursa olsun koordinatör. Çünkü örneğin İstanbul'da veya Elazığ'da, şurada burada herkes, her kurum kendi tarafına çekmeye çalışırsa o bir afet yönetimi olmaz. Yönetim bir afet olur. Yani o <laughs> süreç işlemez. Allah korusun. O manada tek elden olması güzel ama oranın da daha katılımcı, halkı içine çeken, kurumlardaki süreçlerin daha iyi yönetilmesi lazım. Yani şeffaf olunması ve ortamın daha güzel yönetilmesi lazım. Eksiklikler var. Bizim de eksiğimiz var. Yani örneğin İstanbul'u tümden bir deprem eğitiminden geçirmeyi arzu ediyoruz.
Ama bir gerçekliği de tabii ki yapılabilir.
Yapılabilir bir şey mi bu?
Yani nedir? Okullara girmek, sokaklarda, şirketler. Yani düşünsene 10 bin, 15 bin, 20 bin insanı çalıştıran şirketler var. Ya inanın siz bile şuradan sıkı temel öğretileri yapabilirsiniz yani.
Evet.
Yani şuradan sizi bazen binlerce, on binlerce insan izliyor. Siz bile buradan yapabilirsiniz. Ya bu bir seferberlik işte. Ya ben zaten depremi konuştuğum zaman mutlaka ona bir deprem seferberliği adını takıyorum. Bu konuda maksimum gayret içerisinde herkes elinden geleni yapıyor ama süreyi kısaltmalıyız. Bugüne kadar mesela 20 senedir yapılanları baz alalım. Hani bir iktidar dönemi, belediye dönemi. 20 senede yapılanlar çok kötü, şöyle yaramaz iş. Hayır demiyorum. İyi şeyler yapıldı. Güzel işler de yapıldı. Eksikler de yapıldı. Yanlışlar da yapıldı. Ama bu yapılanlarla, yani bu süratle gidersek biz 80 yılda, 100 yılda İstanbul'u sağlamlaştıramayız. Ya zaten 80 yıl sonra, 100 yıl sonra İstanbul'un belki bir diğer bölümü de hani zayıflayacak. Bir de öncelik meselesi. Yani depreme öncelik samimiyet işi.
Hı hı. Evet.
Tümden oturup konuşma işi. 500-600 milyar liranın üzerinde bir finansmandan bahsediyoruz bu arada. Yani dolayısıyla bu bir belediyenin tek başına, bakanlığın tek başına, şu kurumun bu kurumun işi değil. O anlamda bunu söylüyorum.
Peki şu an bir acil durum planımız var mı? Mesela geçen de bir uyarıldık mesela.
Var. Var.
Küçük de olsa bir deprem oldu.
Var.
Şu an deprem olsa bizim var mı bir acil durum planımız?
Var. Var. Acil eylem planı elbette var. Acil eylem planı dediğim gibi her kurumun kendi eylem planı da var ama daha çok kurumsal.
Hı hı.
Yani örneğin İGDAŞ'ım var. Yani mesela biz ne yapıyoruz son dönemde? İGDAŞ, İSKİ. Çünkü yapılmamış bugüne kadar. Depreme göre İstanbul'daki yer altındaki o altyapının zarar görme derecesini ölçüyoruz ve ona göre yatırımlara başladık. Mesela İSKİ'de bu ilk defa yapılıyor uzun yıllardır. Bunun gibi eylem planlarımızın öncesinde adımları attığımız gibi deprem anında olası bu tür sıkıntılı noktalara nasıl müdahale etmemiz gerektiği konusunda da kurum kurum attığımız adımlar ve eylem planlarımız var. Ama bir şehrin yine esas afet eylem planı o bahsettiğim AFAD, yani direkt hükümete bağlı olan devletimizin bir kurumu, bütün Türkiye'yi yöneten AFAD'a bağlı bir eylem planı.
Hı hı.
Biz de onun bir parçasıyız. Kiminle? İtfaiyemizle, zabıtamızla, güvenliğimizle, fen işleriyle, makine ekipman parkımızla biz de onun bir parçasıyız.
Deprem konusunda size bir eleştiri var. Önemli bir yerden de bir eleştiri. Celal Şengör, İbrahim Askoloğlu'yla yaptığı bir yayında diyor ki Ekrem Bey deprem konusunda iyi niyetli yaklaşıyor ama dediklerimizi de kulak ardı ediyor.
Diyor. <clears throat> Şöyle eklemiş, depremle alakalı bir toplantı yapılmış. Oraya kendisi gidememiş, Mustafa Erdil gitmiş sanırım. Sonra oradaki ortamdan rahatsız olmuş sanırım. İkinciye ikisi de gitmemişler. Hatta şöyle diyor, ikinci toplantıda da orada deprem uzmanları Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener vardı diyor. Böyle bir söylem var Celal Hocam.
Yok. Yok, kötü bir söylem olmuş. Kabul etmiyorum. Keşke bana bunu söyleseydi mesela bir bilim insanı olarak, saygı duyduğumuz bir bilim insanı olarak keşke bunu bize yazsaydı, söyleseydi, iletseydi. Bu bir kere oraya katılan yüzlerce katılımcı bilim insanına büyük ayıp olur. Yüzlerce diyorum. Çok sıkı bir çünkü deprem çalıştayı yaptık. Sıkı da bir raporu var oturumların. Bir kitaba dönüştürdük bunu. Muhtemelen Sayın Şengör'e de ulaşmıştır. Sayın Şengör niye katılmadı? Ben üzüldüm mesela o gün niye katılmadığına. Çünkü cevap bile gelmedi bize.
Şunu da ekleyeyim, bizi ayrı çağırır sandım diyor.
Böyle bir şey olur mu?
Öyle demiş. Daha sonra görüşürüz diye düşündüm demiş.
Sizce doğru mu? Ya depremin ayrısı gayrısı olur mu?
<laughs>
Yani depremin ayrısı gayrısı olmaz. Dolayısıyla biz tabii kendisini seviyoruz, fikirlerini seviyoruz. Ama hani ben buradan bir haberleşmeye doğru bulmuyorum. Kendisini davet ederiz. Bakalım neyi eksik bulmuş, dinleriz, seve seve dinleriz.